Ardından şöyle bir mini ikram yapacağız. Teşekkür edeceğiz. Ben şimdiden afiyet olsun diyelim. Başlayalım.
Sunumumuz 44 sayfadan oluşup sizin biraz önceki talimatlarınız doğrultusunda 20 dakikada bitirmeye çalışacağım efendim. Fiziki kaynaklarımız efendim. Sayın Valim, yansıdaki gibi olup kule sistemi Aselsan'ın en son ürettiği sistemdir. Daha yansının ilerleyen sayfalarında da arz edeceğim.
Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Rabbim sizlerin ayağına taş değdirmesin. Varlığınız daim olsun. Hakikaten güven ve huzurun teminatısınız. Hiçbir operasyona gitmeseniz bile varlığınız güven veriyor, huzur veriyor. Bu milletin rahat bir şekilde evinde hoş vakit geçirmeleri vesilesi olsun.
Başkanım şöyle buyurur musunuz? Zaman kaybetmeyelim diye ama zaman sorunuz yoksa isterseniz
Zaman sorunu yok ya. Şu
çıkışta ayrılmayın. Şurada bekleyin. Tamam mı?
Evet.
Arkadaki dört kişi
Tebrik ediyorum. İş önemli değil, iş önemli.
Sayın Valim, sizden uzunu geldi.
Olsun o kadar da ya. Kaç? 195 var mı?
88.
88 ama ben 85'im, benden bayağı şey görüyorsun.
Bottan da olabilir Sayın.
Evet, olabilir. Memleket neresi?
Nevşehir Sayın. Yaklaşık. Yaklaş. Bayraklar. Hadi. Hadi.